Sabahat teyze gelir şimdi. Çantanız mı fıstık?
Hazır abi.
Heh.
Asiye. Al şunu abicim. Akbilinizi doldurun.
Tamam abi.
Yani aslında bu ay paranın çoğu Adıyaman biletlerine gitti. Gerçi biz boyadan falan biraz aldık ama işte kiraydı, faturaydı derken çok az bir para kaldı.
Abi istersen bu parayla bakkaldan yiyecek bir şeyler alalım. Zaten hava da güzelleşiyor. Biz Ömer'le okula yürürüz.
Ha.
Bir tanem ona gerek yok. Bak ben ayırdım onu.
Birkaç güne bir haftam doluyor dükkanda abi. Avans alayım.
Olmaz oğlum. Yani daha yeni girdiğin yerden para mı alacaksın?
Ya niye ya? Hak ettiğim para işte. Ha önce ya sonra. Borç istemiyorum ki. Ne oldu?
Ne ne oldu oğlum? Ne ne oldu? Bakamaz mıyım aslan gibi kardeşime?
Ha, <laughs> bak tabii bak. İşimizde gücümüzde delikanlıyız sonuçta.
Ömer hadi çıkalım. Olcanlar gelir şimdi.
Ben geldim.
Yesinler senin delikanlılığını.
Otobüs niye gelmiyor? Okula geç kalacağız ya.
Doruk yüzünden mi acaba? Ne bileyim şoförü kafalamıştır, yolcuları indirip bir şov falan hazırlamıştır belki.
Halbuki ne olur ya.
Vallahi olabilir. Adam kafayı kırdı üç gündür her sabah otobüste. Ay bir şey de yapmıyor. Geçiyor arkaya böyle oturuyor. Şişt. Ne oldu sizin Doruklarınızla? Anlatmayacağım.
Hayır.
Peki. Oğlum sen niye sürekli bana bakıyorsun lan? Bak birkaç gündür garipsin ha.
Ya Wonderful'um gibi senin de gözlerin maviş olsaymış bayağı yakışıklı olurmuşsun kuzen. Ama böyle benziyor gibisiniz. Ya bir havanız var sanki.
Oğlum ne yapacağım? Bana mı yürüyeceksin? Adam her yerde harika görüyor ya. <laughs> Allah Allah.
Hah, masum yüzlü prensimiz yerini almış bile.
Çocuk sayende Akbil'le tanıştı ha.
Ne haber kanka? Seviyorsan gideceksin konuşacaksın biliyorsun değil mi?
Nasıl yapacağım o dediğini?
Best etmiyorsun oğlum, ne olacak böyle? Konya git gel altı saat biliyorsun değil mi? Ha, Doruk peşimde sürünüyor. Ben onu bir affedeyim gibi bir kafası da hiç yok yani. Ben sana baştan söyleyeyim onu.
Hadi ya. Sana mı söyledim? Hiç mi affetmeyecek?
Yok be oğlum, bize bir şey anlattığı yok ki. Ben sadece tahmin etmeye çalışıyorum. Kesin bir hırtlık yapmışsındır gene. Hakikaten be oğlum, ne yaptın sen bu kıza?
Saçmaladım ya, boş ver.
Ulan Allah'tan aşk adamıyım, halden anlıyorum biliyor musun? Bir güzellik yapayım ben sana. Ödeşir sonra. Hatırlatırım bak.
Nereye?
Günaydın.
Günaydın.
Saçlar açılmış bugün yine. Çok hoş.
Kızım ben bir şey demiyorum.
Tamam peki. Konuşma. Ben de yanında böyle otururum.
Doruk sen ne yapmaya çalışıyorsun? Günlerdir benim bindiğim otobüse falan biniyorsun.
Şey... Ya... Bak ben seninle ilgili o kelimeleri kullanırken biraz kibirli davrandım. Yani kabul ediyorum bunu. Ama şu anda hatta üç gündür bu otobüse binerek sana bir mesaj vermeye çalışıyorum Asiye. Senin benim için değişmene gerek yok. Ben sana uyarım.
Bu yüzden mi otobüse biniyorsun?
Evet.
Vah vah. Ya senin için de böyle halkın içine inmek gibi falan olmuştur. Çok zor olmuştur.
Yok ya. Aslında alıştım biliyor musun? Bir tek biraz fazla insan biniyor, kalabalık oluyor, sıkıntı oluyor yani. Bir dakika ya, sen şu an dalga mı geçtin benimle?
İnanamıyorum sana gerçekten.
Ya ben ne yaptım? Ben şimdi ne yaptım ki ya?
Sıfırı aldın oturdun paşam. Daha ne yapacaksın?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.